Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Erzurum'dan gelen eşkıya mağara işareti kapısını çözeceğiz. Önce buradan başlayalım. Burada bir kadın üzülmüş, düşünüyor gibi, bir bekçi gibi bekleyen, <clears throat> saçları ağarmış bir kadın var. <clears throat> Bu kadın bekçi. Bu kadın burada eşkıyalar arasında <clears throat> yaşayan bir görevi olan ya da birisinin sevgilisi olan ya da eşi olan bir kadın. Eşkıyalar baskın yaptıkları yerdeki kadınları alır, kendilerine eş yaparlardı. Uzun yıllar boyunca bu bir gelenek haline geldi. Eşkıyalık bir meslekti. Evet. Saçının burası ağarmış. Define işaretlerinde hiçbir çizgiyi, hiçbir rengi, hiçbir deseni boşuna atmazlar. Bu kadın <clears throat> nereye bakıyor? Bu kadın <clears throat> bize yön veriyor. Define işaretlerinde yön ve mesafe veren değişik yerler olur. Birden fazla da olur. Evet. Bu kadın bir noktaya bakıyor. Baktığı yön muhtemelen gidiştir. Gitmemizi istediği yönlerden bir tanesi. Yani bu kapıya giden yön. İşte bu kadın. Bu kadın bu hazineleri gömen kişilerin arasında. Kadının kafasının üstünde bir sol el var. Bu el aynı zamanda sol baş parmak, sol el. Bu el aynı zamanda bize mesafe verecek. Bu eli bileğe kadar ölçüp dirseğe kadar <clears throat> yedi ile çarpacağız. Adım sayısı çıkacak. Yani bu kapının ölç <clears throat> adım sayısı çıkacak. Bu kadının koynunda da bir yüz daha var. Evet. Büyücü gibi bir kadın. Bu kadın bekçi. Evet, gelelim kapının kendisine. Bu şekilde Türkiye'de çok kapı var. Bu kapıların anlamı hazine dolusu mağara. Kapı anlamına gelir. Yani kapı bu.
Kapının gittiğimiz yerde kıracağımız kapının da aynı şekli bu. Aynı. Kapının burasında da böyle bir çatlak var. Yani <clears throat> şu şekilde bir çatlak olan yer var. Düz bir dağda. Ve burada kapı var. Kapı. Hazine kapısı. Peki bu kapının içinde ne kadar hazine var? Çok. <clears throat> Bir şey, bir şehri satın alacak kadar hazine var. <clears throat> Burada bir yılan yapmışlar. Yılanın burada kafası kopmuş. Yılanlar genelde kadın mezarları için yaparlar. Kafa burada kopmuş. Bir yılan. Şöyle de göz yapalım da kafa burada. Yılan. <clears throat> Yılan genelde kadın mezarları için yapılır. Burada bu malı gömen. Şimdi, şimdi burada malı gömen asıl eşkıya başının yüzü var. Bu sağ göz, pardon bu sağ göz, bu sol göz. Gözlerin içinde de murç delikleri olur. Onlar da yön verir. Şu burnu. Eşkıyanın diş sıkıntısı varmış. Bundan dolayı çenesi göçme yapmış. Yani bu da eşkıyanın kullandığı elbise. <clears throat> Başını örttüğü bez. Bez bu yani. Tabi bu bezin içerisinde de şekiller var. Kafa, başını örttüğü bez ya da çarşaf. <clears throat> Şimdi eşkıyanın bu da sağ gözü. <clears throat> Eşkıyanın ağzı bu. Burnu bu. Çenesi bu. Ama eşkıyanın ağzında bir sıkıntı var. Dişleri olmadığı için ve <clears throat> altmış beş yaşlarında olduğu için çene kısmı çökmüş. Eşkıyalar kendilerinin birebir resimlerini yaparlardı ki bu onlar için olmazsa olmazdı. Bir tür imza yani. Bugün ünlü olanların şımarıklığı diyebiliriz. Hani ünlüler şımarık olur ya. Evet. İşte hazineyi gömen eşkıya bu arkadaşlar.
Bakın. <clears throat> İşte hazineyi gömen gerçek eşkıya bu. altmış beş yaşlarında, ağzı içine göçmüş dişleri olmadığı için. Ama bütün dünyanın dişini satın alacak kadar hazineye sahip. Çenesine geliyoruz. <clears throat>
Evet, merhabalar.
Telefon kuyunun dibine getir.
Ee, Define Kralı Ümit Yaman'dan çubuklarım geldi.
Getirdim.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, batıyoruz şimdi.
Söylediği gibi ona bir e, şarj cihazı ayarladım.
Evet. Şimdi beni çek.
Görüyorsunuz, bildiğiniz matkabın altı.
Şimdi aşağıda bir metal olduğu için bize define derinliği verecek. Şimdi geliyoruz.
Şarjı buradan
Evet, duvar yaptı.
kabloyu bağladım.
Kazılan kenarın yerinde duvar yaptı.
Kablomda bir aparat var, açma kapama.
Şimdi açtı. Kuyunun ortasına doğru sürüyorum elimi.
Şimdi bakayım. Aç, evet, şu anda kablom açık.
Çarpı yaptı. Şimdi derinliği alıyorum. Bakın arkadaşlar.
Görüyorsunuz, elektrik veriyor. Çıplak elle dokunabiliyorum.
Bakın çarpı yaptı.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Kuyunun derinliğiyle birlikte alacak.
Sadece fazla tuttuğumda beni biraz rahatsız etti. Onun için de eldiven ayarladım arkadaşlar.
Çarpıyı burada verdim.
Bu kişiden kişiye değişir herhalde, öyle tahmin ediyorum.
Bir adım aşağı açtım. Bakın.
Eldivenle tuttuğumda da çalışıyor. Aynı hareketleri veriyor. Şimdi ben üç tane yüzüğüm var.
Define olsaydı.
Gümüş yüzük. Gümüş yüzükte de e, Ümit Bey'in yaptığı eğitimlerde görüyorum, görüntülerde.
Bakın. Derinliği nasıl verdi gördünüz mü?
Siz de görüyorsunuz şu anda.
Bakın içinde bir şey varken duvarın kenarından bile gidiyor.
E, aynı hareketleri yapıyor.
Bakın.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, duvarı yapıyor. Açtı.
Yakında bir arazi denemesi yapacağım.
Çarpı yaptı.
Şu anda evin içinde yapıyorum.
İçinde metal olduğu için tekrar derinliği alıyor.
Dediği gibi oda, halı kenarlarında duvar işaretini veriyor.
Çarpı yapana kadar
Yüzükleri ortaya koyduğumda yüzüklerin üzerine gidiyor ve çarpıyı veriyor. Yani muhteşem bir şey.
bir adım daha attım. Açtım.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Evet, kuyunun derinliğiyle çarpı.